Çok günahtır yani. Çok ayıptır. Ne olur aldıkları gibi yerine getirsinler. Günah.
Şükrüpaşa Mahallesi'nde sokak hayvanlarının karnını doyurması için apartman sakinleri tarafından cadde üzerine bırakılan mama ve su kapları önceki gün çalındı. Apartman önüne gelen kimliği belirsiz iki kişi yol üzerinden geçerken fark ettiği mama kaplarını bir süre inceledikten sonra yerlerinden söküp sırtında taşıyarak geldikleri kamyonetle götürdü. Kapların içindeki mamaları da sokağa döken hırsızlar bu kadarını da pes dedirtti. Mahalle sakinlerinden Nilgün Balkan hırsızlara seslenerek aldıkları gibi yerine getirsinler dedi.
Çok günahtır. Biz de zaten onlara burada mama veriyorduk. Yazık, günah değil mi? Hayvanlar yerden toprakla birlikte mi yesin? Biz vermezsek olur mu? Yarın öbür gün çocuklarımıza biz de söylüyoruz. Benim torunum bile diyor, anneanne diyor, yaşlılara yer verelim, kedilere, köpeklere süt verelim diye diyor. Çok günahtır yani. Çok ayıptır. Ne olur aldıkları gibi yerine getirsinler. Günah. Ama yerde verildiği zaman toprak var. Zaten ayaklarımızdan her yere gidiyoruz. Mikrop var. Günahtır yani. Hayvanlara biz vermesek olur mu? Bak bizde de var. Evimizde de bakıyoruz bir tane biz. Yine de torunum dışarıya çıkıyor. Biz bir markete gittiğimizde üç yüz gram olsun bir süt alıp ge- gelirken mam şeyine döküyorduk biz onların. Ne olursun onu geri getirsin. Çok ayıptır.
Apartman sakinlerinden Gürhan Bandı ise maddi değeri olmayan nesnelerin neden çalındığını merak ettiğini dile getirdi.
Apartman sakini olarak bir tane aparat yaptık hayvanların rahatça beslenebilmesi için. Sabah saatlerinde çalındığını gördük ve yani çok üzgünüz gerçekten. Orada çünkü hem kediler olsun, köpekler olsun çeşitli hayvanlar besleniyordu. Hem mamalık vardı hem suluk vardı. Yani çaldıkları şeyin maddi bir değeri yok. E, maddi değeri olmayan bir şeyi niye çaldıklarını soruyorum kendilerine. Sadece boru boruydu yani. Evet, yerden beslemek zorunda kalıyoruz. Yerden de daha soğuk, daha kötü bir şekilde besleniyorlar. Mamalıktan besleniyorlardı. Daha iyiydi. Hırsızların epituhu beş on lira edecek bir şey çalması yüzünden böyle bir duruma düştük. Çok mahcubuz gerçekten.